Evet, merhabalar. Ee, gecenin bu saatinde video çekiyorum çünkü size kargomu göstermem gerekiyordu. <laughs> Az önce ters duruyormuş bu arada. Şimdi yine aynı makasla <laughs> açacağım. Ama umarım kitapları delmem yani şu anda. Bir saniye. Biraz beceriksizim bu konuda. O yüzden bir dakika halledip geliyorum. <laughs> Yani biraz daha düzgün yerleştirilebilirmiş ama göstereyim hemen. Medusa'nın Ölü Kumları üç çıktı ilk önce önüme. Hepsine daha detaylı bakacağız ama arkadaşlar İzler Kalır ikinin kalınlığı şaka mı? Yani birinciye nazaran bayağı kalın. Medusa bir de var. Biraz sırayı <laughs> karıştırdım ama. Bir kibritle yok olmak bir ve bir kibritle yok olmak iki var. Hızlıca içeriye bakalım. İzler Kalır cildi bu şekilde. İkinciyle biraz daha benziyor yine. Ayrıcımız bu şekilde, arkası boş ve bir tane daha böyle bir kartımız var. Arkasında da bileti var. Bu biletin, evet, birinci kitap okuyanlar anladığı bir hikayesi var. O yüzden yırtık kısım düzeltilmiş şekilde. Bu kargonun içinde ilk okuyacağım kitap da İzler Kalır iki olacak. İkinci bakacağımız seri bu olacak. Şimdi içinde post Allah <laughs> ayraç var böyle. Arkası da bu şekilde. Bu arada ben bunu ciltsiz aldım çünkü iç cildini pek beğenmemiştim. İkinciden herhangi bir şey çıkmadı, sadece böyle. Şimdi Medusa bire bakalım. İçinde şöyle bir haritamız var. İç kapağı da böyle. Bence çok güzel tasarımı bu arada. Böyle bir ayraç ve arkası da bu şekilde alıntı var. Posteri de bu şekilde, ben bayıldım. Favori kapağım olan ikinci kitap. Bunun da içinde böyle haritamız var ve dışı böyle. Ayraç bence çok güzel. Özellikle de hani insan eliyle şekillendirildiği <laughs> düşünülürse gerçekten çok uğraşılmış. Birinciyle benzeyen bir poster ama boyları e, uyuşmuyor. <laughs> Biraz sinirim bozuldu. Üçüncü kitapta bu şekilde kapağı, iç cildi, yani içinde harita var. İç cildi bu şekilde. Birbirlerine benziyorlar zaten. Ayrıca pek rengini beğenmedim ama şekli güzel duruyor. Poster de yine benzer şekilde böyle. Bu arada bir yanlışımı düzelteyim. İkinciden böyle bir kartpostal çıkıyormuş. Bugünkü kitap kargomuz bu şekildeydi. Başka okumamı istediğiniz kitap varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.